Hepiniz hoş geldiniz canım arkadaşlar. Neyse, video girişi birazcık cringe oldu. Neyse, boş ver. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim aile maceralarına hoş geldiniz. Yeniden hoş geldiniz. Bu ikinci bölümümüz. İkinci bölümümüze de hoş geldiniz demek istiyorum. Çok fazla hoş geldiniz. Neyse. Bu ikinci bölümde anne, baba, kardeş karakterleri bulamadık. Yani size bunu demek istiyorum. Neden yoklar, neden onlarla ilgili bir bölüm gelmedi diyecek olursanız diye haberiniz olsun şimdiden. Ve uzun süredir video atmamızın sebebi soracak olursanız bu bizim şu anda kullandığımız beyaz miniş karakterimizi kaybetmiş olmamızdı. Yani az önce gördüğünüz gibi biz bu karakteri ana karakter olarak görüyorduk. Bu nedenden ötürü de bu karakteri bulana kadar video çekmek istemedik. Neden değiştirmedik derseniz dediğim gibi biz bu karakteri çok seviyorduk. Bu karakteri bulur bulmaz size video çekmek istediğimiz için çoğu eşyayı bulamadık. Yani şöyle bir küçük bir ev turu yapmak gerekirse gördüğünüz gibi çoğu eşyayı bulamadık. Özellikle bu yatağı değiştirdik. Bu yatağı gerçekten çok beğendik. Eğer bulamazsak bunu kullanacağız. Zaten gördüğünüz gibi çok rahat, güzel bir yatak olarak duruyor bence. Tatlı bir yatak olarak duruyor. Eğer bulamazsak veya bulsak bile çok beğenirsek, siz de beğenirseniz bu yatağı kullanacağız artık. O yüzden yorumlarda lütfen kullanın veya kullanmayın yazmayı unutmayın.
Ses.
Şimdi girişi çok uzatmak istemeden videoya geçelim. Alarma bir türlü alışamadım diyeceğim. Hadi al içeriye. Kameraya. Arkadaşlar deminki sahneye geçiyoruz. Baştan alıyoruz. Bu nasıl alarm sesi ya? Hala alışamadım buna. Neyse bu kadar güzel oldu. Tacım nerede? Tacım nerede ya? Ve taç. Taç. Güzel tacım. Hemen giyelim tacımı. Bu ne? <gasps> Dişim düştü diye bir diş perisi bana konuşmuyordum. Diş perisi bana dişim düştü diye kağıttan 1000 dolarlık çek mi yolladı yoksa? Benim dişim düşmedi ki. Neyse. Dur bir şunu giyineyim de bakarım ya. Çok üşendim şimdi. Ben Evet, yıkandıktan sonra. Benim yüzüm niye böyle ya? Niye böyle olduğunu ben de bilmiyorum. Tamam. Şimdi ben gideyim salona. Aa, dur notu okumayı unuttum. U dönüşü. Peki U dönüşü.
Gel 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 gel. Not nerede? Not. Not. Ha, burada not. Not. Aa, düşme düşme. Kızım ben annen. Kızım ben annen. Bir okuma yazmayı unuttum bir saniye. Kızım ben annen. Şu anda biz annen. Anne. <laughs> Kes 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 kes. Kızım ben annen. Şu anda biz baban ve kardeşlerinle yurt dışındayız. Beni almadan yurt dışına. Senin o çok istediğin Japonya'ya gittik. Ne? Bir de o çok istediğin Blackpink konserine gittik. <laughs> Bu nasıl bir ağla bozla. Neyse. Seni Gırgız teyzenle bir haftalığına bırak. Dead body. <laughs> Gırgız teyzem kim? Aa, onu da yazmış. Gırgız teyzem senin şu hiç sevmediğin, içinden berbat dediğin, dua ettiğin, küfrettiğin, saldığın, maldığın teyzem. Bu kadar açık söz olmana gerek yoktu hani beni duyuyorsan. <laughs> Ya beni niye, nasıl, ne kadar, nasıl daha çok üzebilirsiniz ki yani? Bir de devam ediyor. Bir de senin çok sevdiğin Blackpink'in konseri gibi. Korkmayın korkmayın, yaşıyorum hala. Kırgız teyzem nerede la o zaman? Öldü mü? <laughs> Neyse. Pıçı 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 var bir barav. Dırı dırı dırı. Ay hoş geldin küçük güzel canım kuzenim, yeğenim sen.
Ne oluyor şimdi ya?
Ay neyse kitap okuyorum. Kitap okuyorum. Çek. Defol sana. Instagram'da paylaşayım şunu. Çok kitap okurum ben. Altını yazınca. Oh, nazar boncuğu da tam. Mükemmel oldu. He he, çok kitap okursun. Sanki hayatında okuma yazmayı bile bilmiyor. Ha biliyor. İkinci sınıfa kadar gitmiş. Sonra ilkokulu bırakmış. İlkokulu bırakırsanız siz de böyle olursunuz. Daha bırakmayın. Okumaya tebrik ediyorum sizi. Ben iyi bir YouTuber'ım. Beni yararlıya koyabilirsiniz. Acıktım. Çok acıktım. Mutfak. Kapıdan çıksam mutfaktan girebilir miyim? Girebilir miyim? Sen diyorum. Kameraman girebilir miyim? Girebilir miyim?
Girebilirsin.
Yeah. Teşekkürler kameramana aşkası. Ben kaçıyorum.
Ah ben bir bak o deprem.
Ben bir bakayım şu kıza. Nerede ya? Tuvalette mi acaba? Bir gidip bakayım tuvaletin içine. Bakayım tuvalette de yok. Yıkanıyor mu? Yok. Ne bileyim.
Çorbaymış bu.
Uy! Düştüm ya.
Yam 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 yam. Eve yamyamlar mı girdi?
Ne oluyor?
<laughs> Ben masum bir kızım.
Yani teyze.
Masayı da yiyeceğim. Kamera. Teşekkürler. Ben bunu götüreceğim, tabağa da yerim. Aç kalın. Tabak gel buraya. Nam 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 nam.
Mila Hanım, Mila Hanım. Tüm evi yıktınız resmen.
Sen aç olmak nedir biliyor musun? Ben burada yarım saat aç kalmışım. Sen kameraman be, konuşma konuşma. Masa gitti.
Ben çekmiyor muyum? Ben olmazsam kim çekecek?
Çekmem bir şey olmaz yani. Çekmesem de bir şey olmaz ya. Neyse ben gidiyorum. Bye bitch. Bugün odada kalışımın bir saati. Bu kadınla nasıl bir hafta daha geçireceğimi bilmiyorum. Derken günlüğüme yazıyorum. Günlüğüm bana fake atıyor. Çok acınası bir hayatım var biliyor musunuz? Ben ne olduğumda yürümeyi bilmiyordum. Anca 2 yaşında yürüyebildim ben. Çok yavru. Çok çaresizim ben. Bu yüzden abone olun. Abone. Abone. Olmayacaksın ama. Dediğim gibi bugün çok üzgünüm. Teyzemle beni yalnız bıraktılar. O teyzemi sevmiyorum. Bunu da biliyordu. Günlük git sen. Telefonun nerede? Telefon. Ve Leyla neredesin Leyla? Seni davet edeceğim bestiyim. Leyla. Telefonum yok. Telefon. <laughs> Gizlice onu evden alıp geleceğim biliyor musunuz? Çok zekiyim çünkü ben. <laughs> Gelecek şöyle. Sonunda o teyzemin olduğu yerden nefesli bir şekilde çıkabildim. Leyla?
Mila?
Sanki? Sonunda seni buldum. Lanet olası, kahrolası teyzem eve gel. Ne? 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 Evet bacım çok fazla şey yaptın. Tamam gel ben seni götürüyorum şimdi eve.
Hey abla beni de bekle.
Sen buraya gelemezsin biliyorsun. Sen benim yanımda duramazsın.
O zaman ben dışarıdan izleyeceğim.
Hayır.
Ben bunu eve bırakmasam annem beni döver. Kimle beraber ben pizza yiyeceğim okulda? Kimle beraber okula kaçak olarak getireceğim? Bunu eve bırakma. Bu da bizde gelsin. Sen eve gidersen benim kaybolduğumu anlarlar. Lütfen bu da bizimle gelsin. Zorundayız.
Gitmiyorum ya. Hadi gel. Ama sessiz olacaksın.
Of tamam. Of ya tamam. Sonunda. Bak bana bak bıcırık. 9 yaşındaki velet halinle bize karışmıyorsun. Ona göre.
Ya ben 9 yaşında değilim daha.
Kaç yaşında bu, 8 mi?
Ne 8'i? 5.
Ha? Sen bir de bunu yürüyüşe mi getirdin kendini?
Ya annem zorladı. Eğer getirmezsem dedi ki sizinle Luna Park'a gelemezmişim hafta.
Sen hala Luna Park'a mı gidiyorsun? Beni de niye almıyorsun?
Seninle birlikte gideceğiz dedim ya.
Ha? Beni niye almıyorsun?
Hani anlaşmıştık biz WhatsApp'tan grupla.
Aa, doğru.
Haftaya gidecektik, haftaya, hafta sonu.
Haftaya benim annem yok. Luna.
Haftaya var hani bir hafta gidiyordu. Sen bana.
Bir haftalığına gelmeyecek annem benim. Öyle bir sorunumuz var işte. Bir gün olsa birkaç saat olsa ben bu teyzeme katlanırım gene ama. Yok yani. Uf, böyle şey mi olur ya? Alt ettim teyze.
Gruba yazayım, erteleyeyim mi?
Ha yok ya, erteleme, boş ver, ben kaçarım evde. <laughs> Bu arada evimiz aşırı büyükmüş, baksana.
Tamam. Oha.
Bir yere burası neresi? Aa.
Salon olabilir mi?
Ya onu buraya kilitleyelim. <laughs> Girmiyor. Girmiyormuş. Ağlasın.
Ay çok çirkin ağlıyorsun, ağlama ya.
Ağlama ağlama. Hadi gir içeriye çocuk, gir.
Şşş, sessiz ol.
Ay doğru, ses ses.
Abi.
Gir içeri. Gir. Ha. Dur bunları içeriye.
Bu sesler ne?
Teyzem uyuyor. Ay bu nasıl horlama be?
Tamam, sessiz konuşalım.
Sanki Granny eleman.
Sessiz konuşalım.
Tamam. Tamam dur. Mutfağa niye gidiyorsun? Teyzem salonda. Ay, bir taraflarım yoktu.
Ha doğru, salon oradaydı. Uzun zamandır gelmiyorum size.
Ha bir de evin düzeni değişti birazcık. Çocuk gel sen şimdi bunu kardeşlerimin odasına bırakak ya.
Evet oyuncakları vardır hem. Gel.
Bir saniye, onlar bazı oyuncakların yanında aldılar. Birkaç tane kaldı yani oyuncak. Bu da ikide bir çık. Ya bir saniye, ben bunu çıkaracağım ya. Şu ikide bir çıkıyor. Çık oğlum.
Hadi gel, seni oyuncakların arasına uçurdum.
Gel çocuk. Bir şey. Al işte. Sana bir sürü oyuncak.
Öyle.
Çok güzeller.
Wow. Bana bak bakayım. Bunlarla oynayacaksın. Bize karışmayacaksın. Dur ha. Teyzem depremde bile uyanmadı. Şimdi bunu benim kardeşlerimin odasına bırakalım.
Burada deprem mi oldu?
Yok.
Ben gidiyorum.
Olsaydı da uyanmazdı. Boş ver.
Ben gideyim.
Nereye?
Evime.
Gel.
Korkuyorum.
Neyden?
Zaten 2-3 sokak ötenizdeyiz. Bize de olur, size olursa.
Bize deprem falan filan olmaz yani. İnşallah. İstanbul depremini gördük ama. Neyse. Çocuk şimdi sen gel, ben sen şuraya top koyuyorum. Düşmez, düştü. İnşallah düşmezsin diyeceksin, tamam. Al bunlarla oyna. Ha dur, sen buradan düşersin şimdi, başına bela olur. O nasıl bir gülme be?
Ay kardeşimin o iğrenç gülmesi işte.
Tamam.
Şimdi
Bu çok ses çıkarmaz inşallah. Gel bizim odaya gidelim. Bizim oda ses geçirmez. Ha ben bu arada yeni yatağımı çok beğendim ya, baksana. Böyle.
ay çok komik. Ben de bundan aldırayım. Bu arada özel yapımı bu.
Ha bak buraya taşlar falan filan koydum ha. Özel. Özel.
Gerçek taş bu.
Yok be, bu taşları almak için evi satmam <laughs> gerekir. Aa. Neyse. Su ağlasın. Su ağla. Yüksek sesle. Ne oluyor? Senin bu kardeşin zırlıyor gene. Niye zırlıyordur yani sence? Niye zırlıyor biliyor musun? Biliyorum.
Hayır bilmiyorum. Hadi gel.
Çocuk niye zırlıyorsun?
Bunların hepsi kız oyuncağı.
Kızım onlar kız çünkü bak burada bak şunu giy kafanı işte kral falan filan ol. Bu da senin lordun olsun. Bu da senin şeyin olsun. İşte evin olsun. Orada yaşa.
Hayır hayır, ben çok güzel bir oyun biliyorum. Gel bir şey söyleyeceğim sana.
Dur çocuk sen burada.
Benim kardeşim en sevdiği oyun kral ve kraliçelik. Yani o şurada bir bebek var ya, o kraliçe olsun, kendi kral olsun, o tacı olsun kafasındaki o mor da
Oyuncak bebek ya ha.
Şatoları olsun.
Ay çok zekice. Çocuk şimdi bana bak. Baktım da.
Baktım. Baktım. Baktım.
Baktım. Şimdi sen bunlarla oynayacaksın bak. Bu senin karın. Yani kraliçe, tamam mı?
Ya anlamıyorum. Abla konuşuyor.
Ya,
Dur ben anlatayım çekil.
Ya ben eve gidiyorum.
gidemezsin. Sevin ne yapıyor? Ha. Bakın şimdi.
Bak. Bekle. Şimdi bak bu kraliçe. Sen kralsın. Bu sizin şatonuz. Bu da senin kral tacın.
Ben de bunu anlattım.
Ben ama anladım şimdi.
Sorunlu mu bu çocuk?
Evet sorun hadi gel.
Tamam çocuk anladım. Dur hadi ben senin başına koyayım.
Abi nereden biliyorsun benim soyunlu olduğunu?
Çok belli.
Boydaş ben soyunlu ne demek?
Çok belli. Fazla belli yani. Anlatabiliyor muyum? Hatta bak bunlar da senin askerlerin bak şunlar. Hadi gel. Dedikodu dedikodu. <laughs>
Hadi. Şimdi kime aşıksın?
Ya mesela ben bizim duvardaki sineğin fiziği çok güzel ya. Hani bizim duvarda bir tane sinek vardı. Fiziği çok güzel onun.
Neyi?
Fiziği hani vücudu.
Sineğin mi?
Evet sineğin vücudunu çok seviyorum ben, çok güzeller.
Sinek?
He sinek ya, hani şu duvarda vardı bir tane. Bizim sınıfta, hatırladın mı?
Vallahi ben şu anda da değilim.
O sineğin fiziği çok güzel ama saçı da çok güzel. Gür böyle esmer. Kahverengi saçlı.
Sen kimi diyorsun?
Bizim duvardaki sineği.
Sineği.
He sineği.
Saçları var.
He kılları var işte, ben onları saç olarak sayıyorum.
Hı, kılları. Tamam. Ben onu bir öldüreyim de.
<laughs> Ya öldüremem.
Biliyor musun onu hapis etmişler kafese.
<laughs> Benim canım. Hoşlandığım kişi.
Erkek mi?
Bilmiyorum.
<laughs> Zaten nereden bilebilirsin ki?
Sanırım ama erkek yani. Kan içmiyormuş. Evet, ben bir bilgi okudum onu çok sevdiğim için. Onun adını falan filan da yazdım hatta Google'a çıktı.
Adı ne? Adı ne? Adını ne koydun?
Ziratör.
Zürafa mı?
Evet sinekten ziratöre geçmiş. Tor ailesininmiş ama Zirmiş adı, soyadı da Ziratör.
Tamam.
Ziratör.
Anlıyorum. Yani tırnak içinde anlıyorum.
Ya, yani şu hareketi mi yapmak istiyorsun?
Yani şu.
Arkadaşlar bu arada video duruyor 2 dakika. Şu hareket. Anlamayın. <laughs>
Şu harekete bak.
Aga. Çocuk git buradan. Çocuk bak kadraja girmiyorsun biliyorsun ama ben seni görebiliyorum.
Bir şey diyeceğim.
Deme.
Diyeceğim.
Demeyeceksin.
O zaman ablama deyim.
Söyle hadi.
Ablası deme.
Bu oyuncaklar, bunu evin içine ben sığmadım.
Ne?
Neyi sevmedin?
Bunun içine sığmadım.
İçi yok ki onun, bak şimdi şöyle düşün. Bu ev sizin evinizin dıştan görünüşü. Ama içi böyle kocaman bir yer, tamam mı?
Tamam.
Aferin adam ol öyle.
Çok anladın ya. Evet çok anladım.
Al askerleri. Hatta ben sana oyunu da kurayım bak. Çok iyi biriyim ben çünkü. Çocukları çok severim. Al sana kafana koyalım. Kadrajdan ikide bir çıkmaz mısın çocuk? Bak işte mük bir krallığınız oldu. Ben ya. Ne yap? Çocuk. Çocuk.
Hadi gel ya. Ya
Nereye gidiyorsun? Bunu getirmek cidden bir sorun. Bu çocuğu niye getirdin sen ya?
Bilmiyorum seninle karşılaşacağım nereden bileyim?
Bunu eve bırakalım. Eve bırakalım.
<laughs>
Gel çocuk. Gel dışarıya çıkalım önce. Bir dışarıda konuşuyoruz. Çocuk gel buraya.
Dışarıda oyun oynayacağız. Saklambaç.
Yakalamacı oynayacağız, tamam mı? Yakalamacı oynayacağız.
Saklambaç.
Yakalamacı oynayacağız çocuğum. Gel bakalım hadi hadi.
Ya saklambaç istiyorum.
Yakalamacı oynayacağız çocuğum. Hadi gel gel.
Ama ben saklambaç.
Yakalanan kişi eve gidiyor.
Yakalamacı oynayacağız.
Ve oyunumuzun adı da Yakalanan Eve Gidiyor.
Uf. Kanka gelsene. Ay geliyorum. Kanka kapıyı da kapat, sonra teyzeme ses falan filan gider. Okey. Şimdi çocuğum bana bak.
Baktım.
Şimdi biz senle yakalanan eve gider oynayacağız. Bu
Yay, çok seviyorum.
oyunu biliyor musun?
Hayır ama güzel belki.
Evet çocuğum, çok güzel bir oyun. Şimdi adı üstünde yakalanan eve gidiyor, tamam mı? Canım arkadaşım, hatırlıyor musun? Biz seninle bunu hep küçükken oynardık. Ay, evet hatırlıyorum.
Evet. Evet. Evet çok hatırlıyordum.
Hatırlattı, ben sana bir ara yalan söylüyorum. Neyse. Şimdi çocuk.
Şimdi biz ikimiz de olacağız seni.
Evet. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bu arada yakalanan eve gidiyor ya. Şimdi yakalanırsam eve gideceğim ve evde oynamaya devam edeceğim, değil mi?
Evet. Ama evde evet ama evde kendi başına oynayacaksın.
Evet, çok iyi anlıyorsun.
Çünkü biz seni yakalamamız çok uzun sürer.
İkinci bölüme geçiyorsun. Uzaylılardan kaçıyorsun. En zoru o. Böyle görünmezler. <gasps> Çok güzel, çok güzel.
Evet, çok zor.
Yay, yay, yay.
Tamam çocuk, dur bakalım. Dur. Şimdi biz ikimiz de ebeyiz, seni yakalamaya çalışacağız. 1, 3'e kadar sayacağız. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow.
Yakaladık. İkinci bölüme geçiyorsun.
Yakaladık. Yakaladık seni. Şimdi ablan seni eve kadar. Evin yolunu biliyorsun değil mi? Bak hemen şurası zaten.
Yo, bilmiyorum.
Tamam gel ben seni bırakayım çocuk. Çocuk. Tamam bıraktık.
<laughs>
Şimdi evde oynamaya devam et sen. Tamam tamam. Kurtulduk mu sonunda bu veletten? Aç kapıyı.
Kapı açılmıyor. Camdan atlayacağım. Açılmıyor. Kilitli kaldık.
Abo.
Camdan atlayalım.
Kapı.
Kapı kilitli. Tık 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 tık.
Arkadaşlar bir saniye şunu bunu bırakın, kapı cidden açılmıyor. Bir saniye videoyu durduracağız burada şimdi kapı açılmıyor.
Bir şey diyeceğim bu iç. Aa, gerçi.
Kapı cidden açılmıyor. Videoyu durdur, videoyu durdur. Kapı açılmıyor. Arkadaşlar sorun yok, kapıyı açabildik. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Devam çekiyoruz.
Oh be, açıl.
Hayır. Bir saniye videolarda açılıyor. Oo. La gene kilitlendi bu. Oo.
Oh be, açıldı.
Koş koş gene kapınacak.
Hop biri.
Pıçırt. Giremedim. Giremedim. Girdim. Piçi piça paça pa luvi luvi lava lava baçiyotil. Cati yati bu şarkı ne ya? Çipi çipi çapa çapa luvi. Ay ortalıkta çok dağılmış. Çipi. Wow! Nere?
Ve video biter.
Piçi.